Merhaba, bugün patlıcanı patatesi kızartmadan harika bir tarif hazırlıyoruz. Hem hafif hem lezzetli. Bu tarifte iki adet patlıcan kullanıyorum. Patlıcanların acı su gitmesi ve kararmaması için bir kabın içerisine biraz tuz aldım. Hazırlamış olduğum patlıcanları bu suyun içerisine alacağım. Yıkamış olduğum patlıcanları az olarak soyuyorum. Ben bu tarifte iki adet orta boy patlıcan kullandım. Siz daha az veya fazla da kullanabilirsiniz. Kızartmadan çok hafif ve kızartma lezzetinde harika bir tarif oluyor. Mutlaka sizler de bu tarifi sevdiklerinizle paylaşın. Ben patlıcanı üçe böldüm ve daha sonra dilimliyorum. Ama siz istediğiniz şekilde patlıcanı fırına koyabilirsiniz. Bugün bu tarifi fırında hazırlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ben küp küp doğradım. İsterseniz siz ince uzun, kalem şeklinde veya halka halka da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Patlıcanlarımı aynı şekilde doğrayarak hazırlamış olduğum suyun içerisine alıyorum. Hem kolay hem de tam bir yaz tarifi oluyor. Sizler de bu tarifi deneyin, çok seveceksiniz. İkinci patlıcanımı da aynı şekilde soyarak doğruyorum. Ben bu tarifte patlıcan, patates ve biber kullandım. İsterseniz kabak da kullanabilirsiniz. Kabak da bu tarife çok yakışıyor. Veya sadece patates ve patlıcan da kullanabilirsiniz. Saatlerce uğraşmadan beş dakika içerisinde hazırlayıp fırına göndereceğiniz harika bir öğün oluyor. İnanın tek başına akşam veya öğlen yemeği için yeterli oluyor. Bütün patlıcanlarımı doğradım ve karıştırıyorum. Her tarafına su gelsin. Diğer sebzeyi doğrayana kadar kenarda bekletelim. Biberlerimi doğradım. Ve üç adet de patates. Patatesimi de aynı şekilde patlıcanların boyutunda doğruyorum. Çok lezzetli, harika bir tarif oluyor. Gönül rahatlığıyla bu yemeği deneyebilirsiniz. Sebzelerim hazır. Tekrar patatesleri de ve patlıcanları da yıkıyoruz. Patlıcanların siyah suyunu görüyorsunuz. Geniş bir kap içerisine patatesimi, biberimi ve patlıcanımı aldım. Tekrar sudan geçiririm tabii ki de. Üzerine çeyrek çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Damak tadına göre tuz, pul biber, kekik, çok az da karabiber. Karıştıralım. Baharatlar, tuz veya sebzelerin her tarafına gelsin. İsterseniz kabak da bu tarifte kullanabilirsiniz. Kabak da yakışıyor veya acı biber, kapya biber.
Bir tane fırın tepsisinin tabanına yağlı kağıt serdim. Hazırlamış olduğum sebzeleri tamamını ilave ediyorum ve yayıyorum. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında patlıcanlar hafif kızarana ve patatesler yumuşayana kadar pişiriyorum. Zaten hemen pişiyor. Benim sebzelerim ortalama yarım saatte istediğim kıvama geldi. Artık servisine geçebiliriz. Uygun bir servis tabağının içerisine alın. Görmüş olduğunuz gibi patatesler yumuşadı. Ben üzerinde sarımsaklı yoğurtla servis yapıyorum. Ve kaşık kaşık anında iki tabak yiyebilirsiniz. Oldukça hafif oluyor. Diyet yapanlara da bu tarifi mutlaka öneririm. Tabi isterseniz daha az yağ da ilave edebilirsiniz. Üzerine sarımsaklı yoğurt ve çok az da yağda eritilmiş pul biber. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.